Yaklaşan rektör adaylığı ve atanma sürecinde devletimizden beklentisi şu olurdu: İzzet Baysal kurduğu üniversitenin başında bilime, liyakata, şeffaflığa, katılımcılığa ve gençliğin gelişimine öncelik veren bir rektör görmek ister. Onun gözünde rektör sadece idare eden değil, ilham veren, vizyon çizen, eserlere sahip çıkan ve aynı zamanda öğrencinin, akademisyenin, şehrin güvendiği bir lider olmalı. Kurucumuz İzzet Baysal'ın en büyük hayallerinden biri ki ben de bu üniversitenin Gazi Üniversitesi'nden İzzet Baysal ismine geçtiği noktada İzzet Baysal Üniversitesi diplomasını alan ilk mezunlarındanım sevgili arkadaşlar. Devletine karşılıksız armağan ettiği Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni ülkemizin ilk 15-20 üniversite arasında görmekti. Bu hedefte bugün ne kadar yakınız ya da ne kadar uzağız? Bu hepimizin kendimize sorması gereken bir sorudur.
Çok değerli misafirler, öncelikli olarak değerli öğrencime teşekkür ediyorum. Sayın Başkan da İzzet Baysal'ın üniversiteyle ilgili bir vasiyetini hatırladı. Kurulduğunda ilk 15'te olmasını arzu ediyor dedi. Şu an 210 üniversite var. Biz ulusal sıralamada 39. sıradayız. 210'u yarıya bölersem 105 yapar. 39'u ya da 40'ı yarıya bölersem 20 yapar. 205'i yarıya bölersem 50'nin üzerinde yapar. 20'de yarıya yaparsam 10 yapar. Demek ki ben bu vasiyeti yerine getirmişim. Bunu bildirmek isterim.